Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim tüm hayırlı dualarımızı kabul eder inşallah. Sabah kalktım, çocuklara kahvaltılarını hazırladım. Ben de bir şeyler atıştırdım. Ondan sonra evi toparla, Mira'nın üstünü giydir, Mira'nın beslenmesini hazırla, Uras'ın üstünü giydir derken inanın öğlene kadar bayağı bir hengameyle geçiyor. Hem evi toparlamaya çalışıyorum, hem Mira hem Uras derken böyle evden dışarı kendimizi zor atıyoruz. Neyse, Mira'yı okuluna bıraktım. Şimdi Uras'ı yatırdım. Ondan biraz kısık sesle konuşuyorum. Biraz dedim şöyle televizyona bakayım. Biraz televizyona bakıyorum ama biraz da uykum var. Dünden biraz uykusuzum. Uras beşten sonra böyle doğru düzgün uyumadı sabah. Onun uykusuzluğu var üstümde aslında. Öyle, sizler ne yapıyorsunuz? İnşallah keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Bizleri soracak olursanız böyle koşturmayla geçiyor günlerimiz. Ben de şimdi çarşıya ineceğim, biliyor musunuz? Dün aslında almam gereken bir ürün var. Dün alacaktım onu. Ama olmadı maalesef ki, alamadım. E, teşhir ürün kalmıştı sadece. Gideceğim, alacağım. E, bayağı da ihtiyacım olan bir ürün. Alayım da ben de rahatlayayım dedim. Ama alacağım ürünü Trendyol'dan böyle bayağı bir baktım yorumlara falan. Trendyol'dan almayacağım ama siz eğer e, beğenirseniz Trendyol'da da bulabilirsiniz. Öyle. Bu arada niye Minane evine çağırmıyorsun falan filan diye böyle yorumlar var. Ya şöyle, ben Minane'yi çağırıyorum ama diyor ki yani sende iki tane çocuk var. Ee, siz gelin diyor. O da geliyor ama akşamları çaya geliyorlar, kahveye geliyorlar, yemeğe geliyorlar. Mesela daha iki gün önce Mehmet ızgara yaptı. Ama inanın çekmedim. Ama bir dahakine çekerim yani. Bir de şey diyor. Yok yok diyorlar. E, hiç de bahsetmiyorsunuz. Kesin sana gelmiyor. Yani niye gelmesinler arkadaşlarım? Geliyorlar tabii ki de. Dediğim gibi iki gün önce Mehmet ızgara yaptı. Yedik yani. E, gayet de geliyorlar. Aramızda biz bir aileyiz bakın. E, aramızda öyle şeylerin lafı olmaz ki. Ben Minane sayesinde de açıkçası çocuklara bakıyor, Uras'a bakıyor. Ben Mira'yı yüzme kursuna getiriyorum. Ee, Uras'a sürekli bakıyor. Ben niye ona kötü davranayım? Ben gönlünü tabii ki de hoş tutmaya çalışırım. Niye kötü davranayım ya da niye evimde istemeyeyim? Evlerimiz çok yakın. Bir de onların adetlerinde o, o mesela çok kız kardeşlerine de gitmiyor. Çok seviyor kız kardeşlerini. Çok fazla gitmiyor. Yani onların geleneklerinde, göreneklerinde diyeyim size. Çok fazla birinin evine gitmek yok yani. Genelde büyüklerin evine gidiliyor.
Ee, benim ona gittiğim çok, onun bana geldiği çok fazla değil. Evet ama o onun tercihi yani. Anlatabiliyor muyum? O dediğim gibi kendi kız kardeşlerine de öyle çok gitmez. Kız kardeşleri sürekli ona gelir. Öyle yani onların dediğim gibi yapıları öyle. Hani böyle çok zırt pırt birinin evine gideyim düşüncesinde değiller. Ama Uras doğduğunda sürekli geliyordu. Mira doğduğunda sürekli geliyordu. Doğumlarda, özel günlerde gelir ama normalde öyle gelmez. Yani dediğim gibi o da onun tercihi. O yüzden öyle düşünmeyin. Sen de onun gönlünü hoş tut falan. Tabii ki de arkadaşlarım yani benim ne kadar, ne kadar ince düşünceli olduğumu biliyorsunuz. Hani yine de dedim ki bunu açıklayayım. Ee, tabii ki de aramızda öyle bir şey yok. Öyle bir sorun yok. Dediğim gibi daha iki gün önce e, söylemesi ayıp yani Hakmar'dan dört paket e, tavuk aldık. Mehmet'le birlikte ızgara yaptık. Yani aramızda öyle şeylerin gerçekten lafı olmaz. Geçen gün Mehmet canı çok çiğ köfte çekti. Eliyle kendisi yoğurdu. Yaptık. Ondan önce biliyorsunuz benim misafirlerim gelmişti. İki tabak yaptım. Tatlı yapıp götürürüm. Yani dediğim gibi bizim aramızda öyle şeylerin, öyle basit konuların lafı geçmez. Buradan da söyleyeyim dedim. Açıklama yapma gereği duydum açıkçası. Annemle de konuştuk. Annem de gratis'e gitmiş bu arada. Selma diyor bir sürü ürün aldım ben de. Annem de göz kalemi falan almış ama gerçekten yüzde yetmiş indirim iyiydi yani. Çok iyi fiyata çok güzel ürünler aldım. Kaş sabitleyicisini bugün denedim. Benim kullandığım kaş sabitleyicisi şeffaf. Hani böyle çok çok koyu olmasın kaşlarım dedim. Yalnız arkadaşlarım mükemmel ya. Kaşım yerinden oynamıyor. İyi ki aldım. İlk kez denedim ben kaş sabitleyiciyi ama yani dediğim gibi kaşım yerinden oynamıyor. Rüzgarda falan hiç kaş uçmaz yani. Çok çok hoşuma gitti. Öyle neyse ben şimdi e, Uras uyansın. E, çarşıya geçeceğim. Zaten çok fazla oyalanmayacağım. Mağazaya uğrayacağım. Ondan sonra biraz saat geçsin istiyorum. Mira'yı da alırım, bir daha eve uğramam. Oradan direkt eve geçerim diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Aslında ben e, latte içtim ama vallahi kendime gelemedim. Bir de Türk kahvesi mi içsem? Uykusuzum ya, böyle gözlerim kayıyor da uyusam bu sefer çarşıya yetişemeyeceğim. Üstümü falan değiştirdim. Aslında pijama moduna geçtim uyurum diye. Ama yok, uyumayayım, yoksa çarşıya yetişemem. Bakalım o zaman ben bir kahvemi içeyim. Çarşıda görüşürüz. Şimdi düzleştirici almaya geldim arkadaşlarım. Ben Remington markasını çok beğeniyorum. Esme'ye geldim. Beğendiğim ürün var. Onu alacağım şimdi. Evet, şimdi üst kata çıkıyorum. Ödeme yapmaya geldim. Ay. Burada böyle mobilya falan da satıyorlar yani.
yirmi bin lira. yirmi bin lira. Şu da güzelmiş. Ne kadar? Ay şu çok güzelmiş. Tam böyle küçük evler için. Ben şu masa takımına bayıldım. Tam küçük evler için ne kadarmış? otuz üç bin altı yüz ama çok şık.
Burada böyle bir sürü Koltuk takımı da var arkadaşlarım. Bakın şöyle sehpalar, yatak odası takımları. Çok güzel ürünler var burada. Ödemeyi yaptım. Şimdi gidiyorum artık. Biz az önce Minanelere geldik arkadaşlarım. Hatta akşam yemeğimizi de yedik. Yalnız şu çorbaya bayıldım. Ee, Instagram keşfetime düşmüştü. Acaba nasıl olur diye düşündüm. Ee, normalde yoğurt çorbasını falan yapıyorum ama böyle havuçlu falan çok güzel oldu. Mira diyor ki anne ne olur diyor bir kap alalım diyor. Sabah kahvaltıda bile yerim diyor. Bayıldı yani. Mira severek yedi. Şöyle e, Mine anne bunu böyle yumurtalı yapıyor. Taze fasulyeyi çok güzel oluyor. Taze fasulyemizi yedik. Ondan sonracığıma Mehmet'in yaptığı çiğ köfte vardı. Onu yedik. Böyle fazlalıkları kaldırdım. Şimdi dedim ki ikinci bardak çayımı içiyorum. E, orta sehpa alacaktım Mine anne. Dedim ki bizde var. Hiç alma, kullanmıyoruz biz zaten. Biz sana getiririz dedik. Dedi ki e, çocukları parka çıkaralım dedi. Mehmet de getirdi evden. Çatıda duruyordu zaten. Bizim hem aşağıda apartmanda hem de çatıda yer var. Öyle hallettik işimizi yani arkadaşlarım. Güzel oldu. Konsoluna da yakıştı. Çok güzel oldu yani. Şimdilik kenara aldık orta sehpayı. Çünkü şey, çocuklar koşu ediyor ya evde. Kenara aldık. Evet, şimdi şöyle çayımı içeyim. Haydi bakalım. Şimdi bunu da buzdolabına kaldırayım. İlk önce Mehmet e, makine var ama eliyle yaptı. O kadar güzel oldu ki. Bu böyle durdukça güzelleşti. İki gün geçti ama daha da güzel oldu. Durdukça güzelleşiyor inanın. Salatamız vardı. Şimdi burayı da kaldırırım. Salatamızı, limonumuzu vesaire kaldırdım şimdi. Sehpa böyle oldu arkadaşlarım. Bakın televizyon sehpasıyla da gayet uyumlu oldu. Evet, şimdi çaylarımızı içtik. Mehmet de burada uyuyakaldı biliyor musunuz? Dedik ki böyle kızılcık şerbetine bakıyorduk. Kahve içelim dedik. Şöyle sütlü kahve çok severim. Bayılırım yani. Dedik sütlü kahvemizi içelim. Şimdi bir güzel sütlü kahvemizi de yapalım. Çok güzel oluyor sütlü kahvenin tadı. Ben çok seviyorum. Bayılırım yani. Bence tam bir kış içeceği. Şöyle karıştıralım. Bu yaptı. Haydi bakalım. Eğer acı gelirse şekerini yine atarım.
Evde de kimse yok yani. Sadece Mine anne var. Ne kayınlarım ne kayınpederim daha gelmediler. Biz de dedik kahvemizi içelim, keyfimize bakalım canım. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlarım. Dün akşam Mine annelerdeydik, gördünüz. Orta sehpası da çok yakıştı. Güle güle kullansın. Ee, bir de onun hiç gerçekten ne bir çiziği, ne bir zedesi, ne bir e, altınlarında kararması, hiçbir şey yoktu. Çok da güzel sarıp paketlemiştim. Paketinden çıkarttık, tozunu aldık. Öyle geldim şimdi eve akşam. Ee, hemen ne yaptım biliyor musunuz? Ee, saç düzleştiricisini denedik. Hem Mira'da hem bende denedik. Dedim ki artık bugün de e, sizlerle paylaşayım. Deneyimlemeden paylaşmak istemedim. Biliyorsunuz benim düzleştiricim vardı. Çok severek kullanıyordum. Kırılmıştı. Kırılmasına çok üzüldüm. Bazı arkadaşlar da eleştirdi. Parasından değil. Üniversitedeyken e, gerçekten harçlıklarımla almıştım böyle biriktirip. Ona üzüldüm yani. Kaç senedir de kullanıyorum. Zaten bu seri üretilmiyormuş. Çok severek kullanmıştım. E, bunun kablosu bayağı kısaymış yalnız. E, oraya gittiğimde Esme mağazasına e, Remington'un dört beş seri düzleştirici var, düzleştiricisi vardı. E, bir tane kırmızı olanı vardı. Bunun tek üst modeli oydu. Yoksa bu, bu da çok üst model. Ama onun e, şeyi bana hem kısa geldi hem de bununla maşa da yapabilirim diye düşünerek o yüzden bundan bir tane aldım arkadaşlarım. iki yüz otuz beş dereceye kadar çıkıyor. Bu iki yüz otuza kadar ya da iki yüz yirmiye kadar çıkıyordu. Ee, şöyle yani özellikleri güzel. Bakın e, hem de yaparken besliyor falan diyor. Öyle e, içerisinde e, siz söyleyin adını. Her şey garanti belgesi vesaire her şeyi var. Bir önceki gün alacaktım. Teşhir ürün kalmıştı. O yüzden alamadım. Esme mağazalarında taksit de oluyor. Ben taksit yaptırmadım arkadaşlarım. Taksit olayını çok sevmiyorum ya. Param varsa alırım, yoksa almam kafasındayım. O yüzden direkt e, nakit olarak aldım. E, şöyle bir poşette veriyorlar. E, bunun içerisinden bu poşet çıktı. Ve içerisi böyle ısıya dayanıklı bir kumaş. Yani sıradan bir çanta değil. Isıya dayanıklı bir kumaş. Eskiden benim aldığımda şu vardı. E, bunu da böyle direkt kafasına geçiriyordunuz. Bu da güzel. O da güzel. Yine bunun e, tuşuna şöyle e, bastığınızda düz kalıyor. Şöyle oluyor. Öyle güle güle iyi günlerde kullanayım. Şimdi Zamanında aldım ve neredeyse on senedir kullandığım için ben çok memnun kaldığım için başka marka arama ihtiyacı duymadım. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlarım, düzleştirici deyince Remington yani. Gerçekten çok memnunum. Bu arada reklam değil, ürünleri kendim satın aldım. Ha söyleyeyim, belki merak edenler olur. Remington S doksan beş çift sıfır serisini aldım. E, serisini yazarsanız Trendyol'da da görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Bugüne de videoyu yetiştirmeye çalışayım. Sizleri çok seviyorum. Dün akşam zaten editimi yapmıştım. Şimdi gider çocuklara kahvaltılarını hazırlarım. Ben de bir şeyler atıştırırım. Bugün Mira'nın yüzme kursu var. Ondan sonra da yüzme kursuna geçeriz. Urası babaannesine bırakacağım. Oradan da yüzme kursuna geçeriz. Ee, birkaç mağazaya da uğrayabilirsem uğrayacağım. Artık uğrayamazsam, yağmur yağarsa yarın gideriz. Yarın da Mira'nın kursu var. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Bunu artık çöpe atıyorum. Dediğim gibi Mehmet uğraşıp yapmıştı. Ama şu anda hiçbir şekilde çalışmıyor. Emektarıma veda. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.